Merhaba. Şimdi seninle atalarından gelen olumsuz negatif bağlarla özgürleşmek için harika bir yolculuğa çıkacağız. Sessiz, sakin bir ortama geçmeni istiyorum. Bu tamamen sana özel bir çalışma ve kendine vereceğin harika bir hediye. Sevgiyle al, kabul et ve şifalanmaya niyet et. Uzan veya omurgan düz bir şekilde otur. Kapat o güzel gözlerini ve derin diyafram nefesleri al. Nefesini takip et ve sadece nefesine odaklan. dört saniyede burnundan aldığın nefesini dört saniye içinde tut ve sekiz saniyede bir mumu üfler gibi yavaşça ağzından ver. Bunu dört tur yapmanı istiyorum. Her nefes alışında daha çok sakinleşiyor ve rahatlıyorsun. Vücudunun tamamen gevşemesine izin ver. Zihnine gelen düşüncelerin gelip geçmesine izin ver. Ve sadece izle onları. Şimdi ruhun, bedenin ve zihnin rahat ve huzur içindesin. Harikasın. Kendini en çok olmak istediğin yerde hayal et. Belki bir deniz kenarı, belki harika bir orman. Nerede mutluysan orada olduğunu hisset. Sen orada çok mutlu ve huzurlusun. Güvendesin. Karşıdan anne ve baban geliyorlar. El ele tutuşmuş, yüzlerinde tatlı bir gülümsemeyle sana doğru geldiklerini görüyorsun. Hayatta olsun ya da olmasınlar. Aranız iyi olsun veya olmasın. Onları sevgiyle kucaklıyorsun. Annenden sevgiyi, babandan güveni iliklerine kadar hissediyorsun.
Şimdi sağ tarafında baban, sol tarafında annen var. Babanın arkasında yedi soy ataların, annenin arkasında da yedi soy ataların var. İlk olarak babanla helalleşmeni istiyorum. Lütfen içinden tekrar et. Babacığım, her ne yaşamış olsak da ben şimdi kendi adıma senden özür ve af diliyorum. Senin de benim de hatalarımız oldu. Ben sana kendi iyiliğim ve soyumun geleceği için hakkımı helal ediyorum. Sen de hakkını bana helal et. Seni seviyorum ve sana her şey için teşekkür ediyorum. Senin kaderin sana, benim kaderim bana. Senin kaderinin önünde saygıyla eğiliyorum. Babanın arkasında bulunan atalarınla da helalleşmeni istiyorum. Sevgili atalarım, sizlerden gelen tüm güzellikleri, tüm pozitif bağları sevgiyle kabul ediyorum. Sizlerden gelen tüm negatif bağlarla sevgiyle şifalanmaya niyet ediyorum. Sizin kaderiniz size, benim kaderim bana. Sizin kaderlerinizin önünde saygıyla eğiliyorum. Ve atalarım olduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Lütfen bana hakkınızı helal edin. Ben size hakkımı helal ediyorum. Şimdi baban ve atalarının arasında seninle siyah bir negatif bağ olduğunu görüyorsun. O bağı kes ve toprağa göm ve orada yok olduğunu gözlemle. Şimdi aranızda sadece yeşil bir sevgi bağı olduğunu gör.
Sıra sol tarafında olan annende. Hayatta olsun ya da olmasın. Aranız iyi olsun ya da olmasın. Hiç fark etmez. Anneciğim, her ne yaşamış olsak da ben şimdi kendi adıma özür ve af diliyorum. Senin de benim de hatalarımız oldu. Kendim ve soyumun geleceği için ben sana hakkımı helal ediyorum. Sen de hakkını bana helal et. Seni seviyorum ve sana her şey için teşekkür ediyorum. Senin kaderin sana, benim kaderim bana. Senin kaderin önünde saygıyla eğiliyorum. Annenin arkasında bulunan atalarınla da helalleşiyorsun. Sevgili atalarım, sizlerden gelen tüm güzellikleri, tüm pozitif bağları sevgiyle kabul ediyorum. Sizlerden gelen tüm negatif bağların ise sevgiyle şifalanmasına niyet ediyorum. Sizin kaderleriniz size, benim kaderim bana. Sizin kaderlerinizin önünde saygıyla eğiliyorum. Ve atalarım olduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Ben size hakkımı helal ediyorum. Lütfen siz de bana hakkınızı helal edin. Şimdi senin, annenin ve atalarının arasında siyah bir negatif bağ olduğunu gör. O bağı kes ve toprağa gömdüğünü, orada yok olduğunu gözlemle. Aranızda artık sadece yeşil bir sevgi bağı olduğunu gör. Derin bir nefes al. Kuşlar kadar özgür olduğunu, hafiflediğini hisset. Çok mutlu ve huzurlusun. Güvendesin. Anne ve babanın da mutlu ve huzurlu bir şekilde gülümseyerek senden uzaklaştıklarını, geldikleri yoldan el ele tutuşup gittiklerini gör.
Bütün ilişkilerinin düzeldiğini, bolluk ve bereketinin arttığını, sıkıntılarının bittiğini, şansının açıldığını, cesaretle adım atabildiğini, sağlıklı, zinde bir beden, ruh ve zihne sahip olduğunu hisset. Ve yavaş yavaş bulunduğun yere gel. Hazır olunca gözlerini açabilirsin. Tüm güzellikler, mucizeler seninle olsun. Şifa olsun.